Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir değerli dostlar. Şimdi bu kırk dört oranlı maçımız kendi e, analiz ettiğimiz maçlardan oynuyoruz arkadaşlar. Dün akşamki maçımız geldi. Arkadaşlar alanları tebrik ediyorum. E, iki yirmi sekizlik güzel bir kombini oluşturduk. Yani iki bin beş yüz basaydı yaklaşık beş bin yedi yüz temiz para almışsınız. Miami Atlanta e, bankoydu iki yüz on altı buçuk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar iki yüz yirmi sayı oldu. Alanları tebrik ediyorum. iki yüz yirmi sayı iki yüz on yedi buçuktan alabilirsiniz. Öyle bir e, şey yaptılar ki arkadaşlar, başta iki yüz on altı buçuk en başta vardı. Sonradan iki yüz on altı, e, iki yüz on yedi buçuğu çektiler. Değiştirdiler. Değişim olursa kesinlikle oynayın arkadaşlar. Bunu göz ardı etmeyin. E, diğer maçta da zaten iki yüz on sekiz buçuk üst dedik. Fazlasıyla oldu. iki yüz otuz sayıya yaklaşık e, iki yüz yirmi dokuz sayı falan oldu. iki yüz otuz sayı çok rahat bir şekilde geldi. O bir elli, bir elli iki, iki yirmi sekiz'e güzel bir kombin dün akşam da geçirdik arkadaşlar. Tüpçüden güzel paramızı aldık. Alanları tebrik ediyorum. Varsa arkadaşlar lütfen emeğe saygısından e, bu videomuzu durdurup beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Geçelim maçlarımıza. Bugün oynanacak Fransa Lig'de arkadaşlar temiz maçlar, güzel maçlar var. Ee, hepsi de güzel maçlar, güzel karşılaşma olacağını düşünüyorum. Monaco karşılaşması var ilk başta. dokuz galibiyeti var. Nice'ın da arkadaşlar ee, sekiz galibiyeti var. yirmi bir atıp on iki gol yemiş. Genelde deplasmanlarda Nice genelde atıyor, e, atabiliyor. Arkadaşlar bazı maçlarda atamamış. En son maçında kendi evinde berabere kalmış iki iki. Monaco kendi evinde genelde kazanmış. Monaco galibiyeti alabilirsiniz. Monaco'nun bugün kazanacağını düşünüyorum. Ev sahibi de bir buçuk gol üstü denenebilir arkadaşlar burada. Atletico Madrid Granada maçı arkadaşlar. Burada Atletico Madrid'e yine bir yirmi dörtten açılmış. Maç sonucu yedi buçuk. iki buçuk gol üstüne de bir elli yedi arkadaşlar. Oranı bir seksen sekiz yüksek bir oran açılmış. Şimdi Granada'ya baktığımızda deplasmanlarda atan yiyen, içeride atan yiyen bir takım. En son üç maçta karşılaşmada goller olmuş. altmış. bir seksen sekizden var şeklinde değerlendirebilirsiniz. En son üç karşılaşması ve goller atmış arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar ikiden bir denenebilir. yirmi bir doksan oranı var. Ya oranlar da değişik göstermişler. Deli mal gibi oran yapmışlar. Küsuratlı yapmışlar artık. Yani burada denenebilir arkadaşlar. Açıkçası denenebilir. Burada var şeklinde alabilirsiniz. Maç boyunca sekiz buçuk yüz korner var için değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maça.
Alanya Sivas arkadaşlar, e, Trabzon maçı e, bir sıfır zorlana bitti. Yani o kadar karşılaşmalar çok şeyler geçti. Alanya kendi evinde genelde bu Sivas'a karşı kazanmış. Kötü performans gösteriyor Alanya. Son iki maçını kaybetti. Beşiktaş'a kay-, e, karşı kaybetti. E, Antalya kendi evinde kaybetti. Sivas'ta bir beraberlik, bir kötü. Yani kötü. İki takım da kötü. İki takımdan da bu sonuç çıkabilir. E, ben iki buçuk alt tercihinde ön planda tutuyorum. Yüksek arkadaşlar, sıkıntı bir altmış altıdan iki buçuk alt temiz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi bir buçuk altta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada ev sahibinin iki buçuk e, bulabilir arkadaşlar. Bence herhalde bulma ihtimali de var. Ben deplasman bir buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt tercihine ön plan tutuyorum. Bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki buçuk alt olacağını düşünüyorum. iki üç gol civarı bir sistem çıkabilir arkadaşlar. Bu şekilde bir bahis oynayabilirsiniz. iki üç gol iki buçuk alt bahisini değerlendirebilirsiniz bu maça. Diğer maçlar zaten arkadaşlar e, Everton Leipzig karşılaşma, bunları hiç şey yapmayalım. Chelsea Arsenal güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. E, bu maça da arkadaşlar iki üç gol oynayabilirsiniz. Maç boyunca iki üç gol olacağını düşünüyorum. Maç boyunca iki üç gol civarı e, gideceğini düşünüyorum arkadaşlar bu maça. Arkadaşlar e, dokuz buçuk on korneri değerlendirin arkadaşlar. İlk yarıda riske girip almak isteyenler ilk yarıdan da değerlendirilebilirler bahislerini. dört buçuk üst korner barajıyla bu şekilde iki üç gol e, değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Deplasman sıfır buçuk üstte alabilirsiniz. Arsenal'da en az bence herhalde bir gol bulacağını düşünüyorum bu maçta. E, Premier Lig'de bence bu gol bulur. Bu şekilde bu maçta Manchester Brentford maçında e, iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, iki buçuk gol üstü ev sahibi iki buçuk gol üstü bahisini alabilirsiniz. bir seksen iki güzel bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Angers P S G karşılaşması arkadaşlar, burada P S G kazanabilir. E, iki buçuk gol üstü e, var şeklinde alabilirsiniz. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Marsilya Nantes, Marsilya arkadaşlar kazanır diye düşünüyorum. E, bir ve dört buçuk alt bence ideal. Kendi sahasında arkadaşlar yedi galibiyeti var Marsilya'nın. Nantes'in de dört galibiyeti var. Sadece son maçta kaybetti. Deplasmanda o da Paris bir takıma. Marsilya çok iyi. Yine bir seri takabilir. bir ve dört buçuk alt ideal. E, bankocular için, yani oran şey yapmak için arkadaşlar belki çok gol alabilir diye düşünen olursa direkt maç sonucu bir alabilir arkadaşlar. Bu şekilde bu maçta geçelim. Osasuna Real Madrid. Burada Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Oran güzel, makul değerlendirilebilir arkadaşlar. iki ve bir buçuk gol üstü demek istiyorum. Hemen gidin değerlendirin arkadaşlar. iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz bu maça. Değerli dostlar.
Ee, günün maçları bu şekilde. Kombinlediğimiz maçlara bir bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar kombinlediğimiz maçlara bakalım. P S G iki, e, Atletico Madrid bir ve dört buçuk alt şeklinde bir doksandan değerlendirebilirsiniz. Tekten sadece bir ve dört buçuk alt Atletico Madrid kazanır dört buçuk alt. Tek alın sadece iki ve bir buçuk üstü arkadaşlar. Real Madrid kazanır şeklinde bahisini değerlendirebilirsiniz. Direkt de Real Madrid dediğimiz üzere galibiyeti alabilirsiniz. Alanya Sivas iki buçuk alt tercihini ön plan tutuyorum. Bunlar da kazanır arkadaşlar. Chelsea kazanır, Lyon kazanır, Real Madrid kazanır. Bunlar kazananlar arasında. Yani üçünden birini alıp tercih edebilirsiniz arkadaşlar. dört on sekiz güzel bir kombin var arkadaşlar. E, bu şekilde kombinlerimizi değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün e, çarşamba bahisleri bu şekilde arkadaşlar. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı gösteren videomuza like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.